Arkadaşlar bugün eee, Roblox'ta Granny oynuyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir girsin oyuna. Hadi biraz ses kısalım da benim sesimi duyun arkadaşlar. Hadi. Hadi kardeşim. Heh, açıldı. Çok iyi. Bug'a girdi galiba az önce, bu kadar sürmez normalde. Aşağıda Granny yok. Çok iyi. İlk azıcık daha açalım sesimizi, tamam. Dur, hiçbir şey yok la burada. Her şeyi almışlar. Eski oyunculardan kim kaldı be? Bu oyunu bilenler zaten biliyorlardır. Yani kolay oyun. Yani ben e, normalde farklı bir hesabım vardı. O hesabım gittiği için bu hesaptan oynamaya devam ediyorum. Aa, bot ya, arkadan çıktı. Pusuyormuş. Agalar neyse devam edelim, bir izleyelim bakalım. Ah, bitmiş. Neyse sıkıntı yok. Daha iyi bizim için. Ev seç lan. Kız ev seç. Arkadaşlar kayak merkezini seçmeyin. Çok zor. Daha doğrusu zor demeyeyim de çok kötü bir map. En güzel map evle school bir de ev iki. Öbür köşk möşkmüş işte şeymiş falan. Hiçbir güzel değil. Biz büyük baba neyiz? Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız bu arada like atın. Zaten biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Ee, inşallah da ee, car parking videosu da atacağım birkaç gün sonra. Haberiniz olsun bundan da. Aga bende vurma şeysi yok. Nerede la vurma şeysi? Neyse. Bak da herhalde arkadaşlar. Hiç Granny olmamıştım ben önceden. Unutmuşuz, bakalım şuraya. Kol yok burada, güzel. Bakın şimdi izleyin. Hop. Vuramazsın ki.
Ah be, kaçamadım. Aha salak. Tuzağıma yakalandı. Ama kaçacak ya arkadaşlar. Aha. Şuraya bir, bir tane daha tuzağımızı koyayım. Şuraya tuzak koyalım. Bir de şuraya tuzağımızı koyduk mu, koyamadık galiba. Koyduk, neyse sıkıntı yok. Bakayım. Kol burada da yok. Burada da değilse heh, burada iyi, güzel. Burada olması güzel oldu. Kaçamayacaklar çünkü. Buraya inmeleri lazım. İnme, inemezler de konuşamadım. Şuraya da bir tane kapan koyacağım. Çok iyi, tamamdır. Orada birileri var ama gitmeyeceğim ben buradan, açmak istemiyorum. Gel kardeşim, gel gel. Gel, sıkıntı yok yok. Öldürmeyeceğim ya seni. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? İzleyin. Gel at hadi. Gel. Kardeş vuracaksan vur artık. Mermisi yok bence. Gel buraya lan. Kaçma. Sıkıntı yok. Sen misin lan benimle dalga geçen? Ağzına yapıştırdım. Şuraya da bir kapan koyacağım. Kimse geçemesin arkadaşlar. Kimse geçemesinler. Oralara koydum da oradaki kötü olmuş. Ne sıkıntı yok, sorun yok. Gel gel. Gel la gel, bir şey olmaz la. <laughs> iki üç kişi kaldı arkadaşlar. Zaten bir tanesini indirmiştim zaten buradakinde. Lan mermisi yokmuş bunun ya. Beni korkutmak amaçlı yapıyormuş. Keşke dalsaydık. Dalsak da ama kaçacaktı gene. Şunları açalım. Yeni güncelleme gelmiş böyle, bunlardan var. Neyse artık bilmiyorum ben de. <coughs> Aa bak kuş yemi burada mesela, kaçamayacaktır. Hadi kolu aldım diyelim. Tamam mı? Aldılar diyelim ki.
Ama onlara bu şeyi alamadılar. Bitti zaten oyun yani. Burada pusacağım ben. Hiçbir şey yapamayacaklar. Gel hadi gel gel gel. Gel. Gel yapıştırayım ağzına gel. Gel. Tabii kaçarsın korkak. Ee, böyle tokatlayayım bir. Gel buraya. Ya bu bot. Gel buraya. Aldım onu arkadaşlar o. Salak almamış. Kaçamayacaklar. Şuraya bir tane koyalım. O biliyor taktiği ya. Arkadaşlar sıkıntı yok ama ya. sekiz dakika ben böyle pusarım. Hadi oradakini aldılar diyelim ki, tamam mı? Bunu aldılar. Oradakini alamazlarsa bitti zaten oyun. Bak ya bak. Şerefsize bak. Atıyor buraya ya. Kapat. Aa, buraya da koydum ha. Senin gıcıklığına koyacağım ha. Kapatayım şurayı arkadaşlar. Gelirse adam görmesin burayı. Takılsın direkt. Pusucu diyeceksiniz bana bu arada. Doğrusunuz ama yani Granny ile bitiremiyorsunuz başka türlü yani. Pusman gerekiyor. <coughs> Kimse yok aga. Nereye gitti bunlar la? Nerede oğlum bunlar? Ha bak burada. Allah takıldım. Burada da yoklar. Kimse yok. Orada da yok. Bekleyelim. Geçemiyorum da ya. Takıldım. İyi. Ee, şimdik. Bir dakika. Allah bulmuş ya. Kol zannettim. Adamın. Hani az önceki kol vardı ya adamdaki. Bekleyelim. <laughs> Aşağıda o. Ha bak geldi agalar. Pusucu taktiği. Şey taktiği yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Fark ettiniz mi oradaki detayı? Çok mini minnacık hareket ettim.
Arkadaşlar hala aynı şekilde devam ediyorum. Kuş yemini aldırmayacağım sana. <coughs> Arkadaşlar hastayım ya. Şuraya da koyduk. Şimdi pusuculuğa devam. Hadi be kardeşim gel artık. Tek o kaldı bu arada. Ha. Şu kuş yemini alamazsa zaten bitti oyuna. Hiçbir şey yapmamış ki adam. He, penseyi de aldırmamam lazım. Penseyi alırsa kapıyı açabilir. Kapıyı açamazsa ama ben varım. Açıyor kapıyı. Ha geldi arkadaşlar. Dikkat etmem lazım. Orada bir yerlerde pusuyor. Gelmiyor. Bekleriz. Şu an burada galiba.
Do you want to play hide and seek?
dört dakika kaldı. Adam hiçbir şey yapmadı hala.
I see you.
Yedi mi onu da bilmiyorum. Şimdi yedi ise beklersek iyidir. Dalırım sonradan geldim oraya da. Ama işte şeyse yemediyse ah geldi. Şimdi anlarız. Gelmeyeceğini biliyorum zaten aşağı doğru buradan. Hep biliyordum kardeşim gelmeyeceğini. Nereye gidiyorsun? Orada ne var sanki? Hep gelmeyecek. Açtı yine bir şeyler. Nereye gitti lan o T P'lendi? Ha, oraya çıkmış görmedik.
İzin veriyorum ben, kaçsın. Kaçsın hadi. Kaç. Agalar kaçamayacağını ben ne yapacağımı biliyorum. Ona şey yapmayın şimdi, siz bekleyin. Gel. <laughs> İstediği şeyi alamayacak. Görüyorsunuz. Atacak oraya şimdi, izin vereceğim. İzin veriyorum her şeyi. Kes kanka, kes kes, sıkıntı yok. Kes, kır onu da çok iyi. Çok sağ ol kardeşim, bana iyilik ettin var ya. Ne yapacağımı biliyorum. Hop buraya koydum. İyi izleyin şimdi. Buradan çıktığı gibi çakacağım. Ama orada. Bak burada şu anda. Bahçede. Pusuculuğumuza devam edelim. Aga bu kapanın koyulduğu yere bak. Arkadaşlar ben burayı korumam lazım ha.
Do you want to play hide and seek?
Son birkaç aşağısı kaldı. Burayı kaçırırsak naneyi yeriz. İki dakika kaldı. Ne yapacaksın şimdi? Hadi kardeşim geleceksin. Çak çat çat. Hatta izin bile verdim adama. Gördünüz siz de. Kayıttayız yani. Gördü her şeyi adamlar. Gel kanka gel gel. Aç. Geç kardeşim geç. Amma korkaksın sen de ya.
I see you.
Kanka sen salak mısın benim üstüme gelip? Gel buraya gel. Seni öldüreceğim. Bu adama sadece izin ver lan. Kimseye iznim yok. Yallah. Kral gel gel. Aç. Arkadaşlar görüyorsunuz siz de. <laughs> Salak salak salak. Ya şerefsiz, öldüreceğim seni ya. Mermiyi nereden buldun sen ya? Ya internetim gitti arkadaşlar. Ya olaya bak arkadaş ya. İnternet gitti. Neyse bir dakika. İnternetimize bakalım. Başta.
Arkadaşlar kusura bakmayın buna da ya. Valla benim elimde olan bir durum değil. İnternet sıkıntılı. Son kez deniyorum, açılmazsa kapatacağız videoyu. Oğlum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.